Merhaba arkadaşlar, bana çok fazla soru soruyorsunuz. Almanya'ya nasıl gittin, ne yapıyorsun orada vesaire diye. Ee, sürekli mesajlaşıyorum, o yüzden video çekmenin daha kolay olacağına karar verdim. Kısaca özet geçeyim. Ee, ben zaten çoğunuzun bildiği gibi Alman dili ve edebiyatı okudum ve mezun oldum. Daha sonra E V S projesiyle Berlin'e geldim. Şu anda Berlin'de yaşıyorum. Burada bir em, çocuk ve gençlik merkezinde çalışıyorum. Çeşitli aktiviteler vesaire yapıyoruz. Avrupa Gönüllü Projesi diye yazarsanız Google'a zaten birçok bilgi edinebilirsiniz. O yüzden böyle uzun uzun ayrıntılar vermek istemiyorum. Sadece kendi ne yaptığımı size söylemek istedim. E V S ile ilgili kısa dönem ve uzun dönem olmak üzere, e, farklı çeşitlerde projeler var. Benimkisi uzun dönem. Yani on iki ay boyunca burada olacağım. Onun dışında siz de eğer projelerinizi bulmak isterseniz Solidarity Corps'un web sitesinden bulabilirsiniz. Ee, ya da böyle, e, Pi Gençlik Derneği, Koza Derneği gibi dernekler var. Oralardan onların paylaştığı projelere de başvurabilirsiniz. Projeye kimler katılabilir? Bu bir gençlik projesi, yani Erasmus Plus projesi olduğu için on sekiz yaşından otuz yaşına kadar katılabiliyorsunuz.